Arkadaşlar günaydın. Burası Kuzey Makedonya başkent Üsküp, Üsküp merkez. Şu karşıda gördüğünüz taş köprü. Ve burası da Vardar Nehri. Şu karşıdaki bina da müze. Şu karşıda da gemiler falan, onlar restoran olarak kullanılıyor. Burası T-Mobile. Şu anda hava sıcaklığı altı olması lazım ama pek hissettirmiyor. Bu buranın güzel havası, <clears throat> havasının hali bir de. Düşünün. Normalde daha soğuk. Şehrin her yeri heykellerle dolu. Burada gördüğünüz gibi. Kesinlikle Üsküp'e gelmenizi tavsiye ederim. Benim beklediğimden çok daha güzel çıktı. Pegasus'un kampanyasıyla geldim. Kampanyayı lütfen takip edin. Burada günler dokuz saat. Ee, güneş dörtte batıyor buranın saatine göre. Ee, Türkiye buradan dört iki saat ileride. Biz iki saat arkadayız. Burası merkez, meydan. Muazzam güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Köpekler motorları havlıyorlar. Köpekler her yerde aynı. Motorları kulübü bozmuşlar. Şu yılbaşı kulübeleri henüz daha açılmadı. Ben on beşinden sonra açacağını duydum. Tabii on ikisi olabilir. Fazla bir şey kalmadı. Bu köpek ya, bu adamı dün de havlıyorlardı, hatırlıyorum. Yani evvelsi gün. Bu köpekleri kaçırmak için motora basıyor. Köpeklerin motorun sesi her şeyi bastırıyor. Diğer köpekler de gidiyor. Üsküp videosu değil de köpek videosu oldu sanki. Benim şansıma.
Започнете ја новата година вистински поврзани. Одберете Магента еден Unlimited и добијте неверојатни дваесет и пет илјади денари бонус за вашиот нов Samsung по супер цена.
Muazzam heykel, çok çok büyük. Bu heykelin yüksekliği yedi sekiz katlı bir apartman yüksekliğinde. Bazen şu hoparlörün sesi bu yirmi dört saat açık. Benim sesim bastırıyor. O yüzden yüksek sesle konuşmak zorunda kalıyorum. Bugünler buraları baya baya soğuk arkadaşlar.
Şu sokaktan gidersiniz. Şimdi göstereceğim. İleride Kam yazıyor. Kam buranın A yüz bir gibi bir süpermarket. Orada fiyatlar daha uygun. Dizayn olarak da A yüz bire çok benziyor. Bir metre olabilir. Şoka çok benziyor. Fiyatlar orada biraz daha uygun. Bu yolu ta-, komple takip ederseniz, e, Diamond Mall'un oraya çıkıyor. Pardon, bu yol değil.